Güzel Sanatlar Liseleri öğrencilerinin yetenekli oldukları güzel sanatlar alanları ile ilgili bilgi ve becerilerini geliştirerek öğrencilerini yükseköğretime ve geleceğe hazırlayan liselerdir. Bu liselerde verilen eğitimde öğrencilerin sanatsal yetenekleri bir mesleğe dönüştürülmektedir. Güzel Sanatlar Liselerinde eğitim süresi dört yıl olup tam gün kız erkek karma eğitim yapılmaktadır. Güzel Sanatlar Liselerinde müzik ve görsel sanatlar bölümleri bulunmaktadır. Bu bölümler için her eğitim yılı başında okullarda ikişer şube açılmaktadır ve bir şubede en fazla otuz öğrenciye eğitim verilmektedir. Güzel Sanatlar Liselerinin bazıları Milli Eğitim Bakanlığı tarafından tematik liseler olarak belirlenmiştir. Tematik liselerde Türk Halk Müziği ve Türk Sanat Müziği alanında eğitim verilmektedir. Güzel Sanatlar Liselerine öğrenciler yetenek sınavıyla yerleşmektedir. Sınava başvurular genellikle Haziran ayının ortalarında yapılmaktadır. Başvuru işlemleri öğrenci velisi tarafından e-okul üzerinden yapılmaktadır. Güzel Sanatlar Liseleri için yapılan yetenek sınavları her okulun kendi bünyesinde oluşturduğu sınav komisyonu tarafından yapılmaktadır. Bu liselerin müzik bölümü için yapılan yetenek sınavında öğrencilerin müziksel işitme, ritimsel bellek, ezgisel bellek, müziksel çalma ve söyleme gibi yetenekleri değerlendirilmektedir. Güzel Sanatlar Liselerinin görsel sanatlar bölümü için yapılan yetenek sınavında öğrencilerin desen çalışmaları ve imgesel çalışma yetenekleri değerlendirilmektedir. Bu aşamadan sonra öğrencilerin yetenek sınavından aldıkları puanın yüzde yetmişi ile ortaöğretim başarı puanının yüzde otuzu toplanarak genel sınav puanı hesaplanmaktadır. Öğrencilerin genel sınav puanı hesaplandıktan sonra okula alınacak öğrenci sayısına göre puanı en yüksek olan öğrenciler sınav komisyonu tarafından belirlenerek okula kabul edilmektedir. Okula kayıt hakkı kazanan öğrenciler kayıt işlemlerini tamamlayarak Güzel Sanatlar Lisesi öğrencisi olurlar. Güzel Sanatlar Liselerine kayıt yaptıran öğrencilere L G S veya yerel yerleştirme tercih ekranı açılmamaktadır. L G S veya yerel yerleştirme ile öğrenci alan liselerde eğitim görmek isteyen öğrenciler öncelikle Güzel Sanatlar Liselerindeki kayıtlarını iptal ettirmelidirler. Güzel Sanatlar Liselerinin ders programı üç bölümden oluşmaktadır. Ders programında akademik dersler, bölüme özgü dersler ve alanlara özgü dersler bulunmaktadır. Güzel Sanatlar Liselerinin dokuz ve onuncu sınıfında Türk Dili ve Edebiyatı, fizik, kimya, matematik, biyoloji, din kültürü, tarih, inkılap tarihi, coğrafya, felsefe, yabancı dil, görsel sanatlar gibi akademik derslerin ağırlığı bulunmaktadır. on bir ve on ikinci sınıfta ise öğrenciler sözel, sayısal, eşit ağırlık veya dil alanlarından hangisini seçmişlerse seçtikleri bu alana özgü derslerle üniversite sınavlarına hazırlanmaktadır. Öğrencilerin üniversite sınavında en çok tercih ettikleri bölümler ise antropoloji, arkeoloji, grafik tasarım, iç mimarlık ve çevre tasarımı, klasik arkeoloji, kuyumculuk ve mücevher tasarımı, moda ve tekstil tasarımı, müzecilik, restorasyon, seramik tasarımı, tekstil ve moda tasarımı, dijital oyun tasarımı, mimarlık, iç mimarlık, kentsel tasarım ve peyzaj mimarlığı, arkeoloji ve sanat tarihi, çizgi film ve animasyon, görsel iletişim tasarımı ve medya, kurgu, ses ve görüntü yönetimi, sanat tarihi, sinema, T V ve dijital medya gibi bölümlerdir. Güzel Sanatlar Lisesi öğrencileri dokuzuncu sınıftan itibaren eğitim gördükleri görsel sanatlar veya müzik bölümlerine özgü teorik ve uygulamalı derslerle hem sanatsal yeteneklerini geliştirmekte hem de yükseköğretim programlarının özel yetenek sınavlarına hazırlanmaktadırlar. Güzel Sanatlar Liselerinin görsel sanatlar bölümünde eğitim alan öğrenciler özel yetenek sınavlarıyla üniversitelerin aksesuar tasarımı, çizgi film ve animasyon, görsel sanatlar öğretmenliği, fotoğrafçılık, grafik tasarım, heykel, moda ve tekstil tasarımı, plastik sanatlar ve resim, resim işi öğretmenliği, sahne dekorları ve kostümü, takı teknolojisi ve tasarımı, tekstil ve moda tasarımı gibi bölümlere yerleşmektedirler. Güzel Sanatlar Liselerinin müzik bölümünde eğitim alan öğrenciler, özel yetenek sınavlarıyla üniversitelerin bando şefliği, çalgı yapımı ve eğitimi, Türk halk müziği, Türk sanat müziği, koro, müzik öğretmenliği, müzik teknolojileri, müzikal tiyatro, nefesli, vurmalı ve üflemeli çalgı eğitimi, opera ve konser şarkıcılığı, şan eğitimi, Türk musikisi ve çalgı yapımı gibi bölümlere yerleşmektedir. Ayrıca Güzel Sanatlar Liselerinden mezun olan öğrenciler, mezun oldukları bölümlerin devamı niteliğinde olan iki yıllık ön lisans bölümlerini tercih ettiklerinde de ek puan almaktadırlar. iki bin yirmi yılı itibariyle doksan bir Güzel Sanatlar Lisesi'nde on altı bin üç yüz elli bir öğrenci eğitim görmektedir. Bu okullardan üniversite sınavına giren yedi bin yüz elli yedi öğrenciden iki yüz ellisi, yani sınava giren öğrencilerin yüzde üç nokta beşi üniversite sınavlarında dört yıllık fakültelere yerleşmiştir. Güzel Sanatlar Liselerinin Y K S sınav başarısının düşük olmasının sebebi bu liselerde eğitim gören öğrencilerin üniversitelerin özel yetenek sınavlarıyla yükseköğretim programlarına yerleşmeleridir. Güzel Sanatlar Liselerinde öğrencilerin ders başarıları, sınavlar, projeler ve bölüm dersleriyle ilgili uygulamalar üzerinden değerlendirilmektedir. Güzel Sanatlar Liselerinin kendi aralarındaki öğrenci nakilleri okullarda kontenjan bulunması koşuluyla her sınıf seviyesinde yapılabilmektedir. Başka bir lise türünden Güzel Sanatlar Liselerine öğrenci nakili yapılamamaktadır. Güzel Sanatlar Liselerinden başka lise türlerine öğrenci nakili ise nakilde bulunacak lise türünün nakil şartlarına göre yapılmaktadır. doksan bir Güzel Sanatlar Lisesi'nin kırk ikisinde öğrenciler için yurt imkanı bulunmaktadır. Yurt imkanından yararlanacak öğrencilerin tercih yaparken bu duruma dikkat etmeleri gerekmektedir. Güzel Sanatlar Liselerinde konserler, sergiler, sempozyumlar, sanatçı buluşmaları gibi birçok kültürel ve sanatsal faaliyetlerin yanında eğitim sürecini destekleyici kültürel ve sanatsal geziler de yapılmaktadır. Spor liseleri sportif alanlarda yetenekli öğrencilerin bilgi ve becerilerini geliştirerek yüksek öğretimi ve profesyonel spor yaşamına hazırlandığı liselerdir. Spor liselerinde tam gün, kız erkek karma eğitim yapılmaktadır. Bu liselerde eğitim süresi dört yıldır. Spor liselerinde dokuzuncu sınıflarda en fazla beş şube açılabilmektedir ve bir şubede en fazla otuz öğrenciye eğitim verilebilmektedir. Spor liseleri, genel spor liseleri ve tematik spor liseleri olmak üzere iki farklı türdedir. Genel spor liselerinde tüm spor branşları ile ilgili eğitim verilirken, tematik spor liselerinde ise öğrenciler bir spor branşında eğitim alarak profesyonelleşmektedir. Ülkemizde eğitim veren on tematik spor lisesinde voleybol, yüzme, bisiklet, atletizm, badminton, kış sporları, basketbol, futbol, su sporları, uzak doğu sporları ve güreş alanlarında eğitim verilmektedir. Spor liselerinden sadece Türkiye Futbol Federasyonu Meral Celal Aras Spor Lisesi'nde hazırlık sınıfı bulunmaktadır. Bu lisenin hazırlık sınıfında yirmi saat birinci yabancı dilin yanı sıra dört saatte ikinci bir yabancı dil eğitim verilmektedir. Spor liselerine yetenek sınavı ile öğrenci alınmaktadır. Sınava başvurular Haziran ayının ortalarında yapılmaktadır.
Yetenek sınavına başvuru işlemleri öğrenci velisi tarafından e-okul üzerinden yapılmaktadır. Spor liseleri için yapılan yetenek sınavları her okulun kendi bünyesinde oluşturduğu sınav komisyonu tarafından yapılmaktadır. Yetenek sınavı için okulda bir koordinasyon parkuru oluşturulmaktadır. Bu parkurda yetenek sınavına giren öğrencilerin önce esneklik, dayanıklılık, koordinasyon, çabukluk, hız ve kuvvet gibi becerilerin ölçüldüğü fiziksel uygunluk testi, daha sonra ritim testi ve son olarak da öğrencilerin takım ve bireysel sporlardaki başarılarının puanlandığı sporcu geçmişi özelliklerine göre değerlendirmeler yapılmaktadır. Bu değerlendirmelerden sonra öğrencilerin yetenek sınavından aldıkları puanın yüzde yetmişi ile ortaöğretim başarı puanlarının yüzde otuzu toplanarak bir başarı sıralaması yapılmaktadır. Bu puan sıralamasına göre okul kontenjanı kadar öğrenci sınav komisyonu tarafından belirlenerek okula kayıt hakkı kazanmaktadır. Yetenek sınavına giren öğrenciler isterlerse L G S sınavına da girebilmektedir. Ancak yetenek sınavını kazanıp spor lisesine kayıt yaptıran öğrencilere L G S veya yerel yerleştirme tercih ekranı açılmamaktadır. Bu nedenle spor lisesine kayıt yaptırdıktan sonra fikir değiştirip başka bir lise türünde eğitim almayı düşünen öğrenciler öncelikle spor lisesindeki kayıtlarını iptal ettirmelidirler. Spor liseleri Anadolu Lisesi alan programıyla spor dersleri bölüm programını birlikte uygulayan liselerdir. Spor liselerinin dokuzuncu sınıfından son sınıfına kadar öğrencilerin sportif alandaki bilgi ve becerilerini geliştirebilecekleri sportif bölüm ve branşlara özgü dersler bulunmaktadır. Bu derslerin yanı sıra dokuz ve onuncu sınıfta Anadolu liseleriyle ortak kültür dersleri müfredatı da bulunmaktadır. on bir ve on ikinci sınıfta ise öğrenciler sözel, sayısal, eşit ağırlık veya dil alanlarından hangisini seçmişlerse seçtikleri bu alana özgü derslerle yükseköğretim sınavlarına hazırlanmaktadır. Öğrencilerin yükseköğretim sınavında en çok tercih ettikleri dört yıllık bölümler antrenörlük eğitimi, beden eğitimi ve spor öğretmenliği, sağlık yönetimi, spor bilimleri, spor yöneticiliği, ergoterapi, fizyoterapi ve rehabilitasyon, gerontoloji, rekreasyon yönetimi gibi bölümlerdir. Spor liseleri, üniversitelerin beden eğitimi ve spor yüksekokullarının özel yetenek sınavları için bir ön hazırlık niteliği taşımaktadır. Öğrencilerin özel yetenek sınavıyla en çok tercih ettikleri dört yıllık yükseköğretim bölümleri ise antrenörlük, antrenörlük eğitimi, beden eğitimi ve spor öğretmenliği, egzersiz ve spor bilimleri, engellilerde beden eğitimi ve spor öğretmenliği, engellilerde egzersiz ve spor bilimleri ve rekreasyon gibi bölümlerdir. Spor lisesi öğrencileri mezun oldukları bölümlerin devamı niteliğinde olan üniversitelerin iki yıllık ön lisans bölümlerini tercih ettiklerinde de ek puan almaktadır. iki bin yirmi verilerine göre ülkemizdeki seksen beş spor lisesinde bin sekiz yüz yetmiş dokuz öğrenci eğitim görmektedir. Bu liselerden yükseköğretim sınavına giren altı bin altı yüz altmış sekiz öğrenciden seksen dokuzu, yani sınava giren öğrencilerin yüzde bir nokta beşi Y K S sınavlarında dört yıllık fakültelere yerleşmiştir. Bu oranla spor liseleri üniversitelerin dört yıllık fakültelerine öğrenci yerleştirme başarısı olarak devlet liseleri sıralamasında sekizinci sıradadır. Spor liselerinin Y K S sınav başarılarının bu denli düşük olmasının sebebi bu liselerde eğitim gören öğrencilerin özel yetenek sınavları ile yükseköğretim programlarına yerleşmeleridir. Spor liselerinde öğrencilerin ders başarıları sınavlar, projeler ve sportif uygulamalar üzerinden değerlendirilmektedir. Spor liselerinin kendi aralarındaki nakillerinde, nakilde bulunacak okulda kontenjan bulunması koşuluyla her sınıf seviyesinde nakil yapılabilmektedir. Başka bir lise türünden spor liselerine öğrenci nakili yapılamamaktadır. Spor liselerinden başka lise türlerine öğrenci nakili ise nakilde bulunacak lise türünün özelliğine göre değişebilmektedir.
Spor liselerinin otuz dokuzunda öğrenciler için yurt imkanı bulunmaktadır. Lise eğitimini okulların yurt imkanından yararlanarak yapmak isteyen öğrencilerin bu duruma dikkat etmeleri gerekmektedir. Tüm lise türlerinde olduğu gibi spor liselerinde de özürsüz on gün okula gelmeyen veya eğitim yılı boyunca toplam otuz gün devamsızlık yapan öğrenciler ders puanları ne olursa olsun başarısız sayılmakta ve sınıf tekrarına kalmaktadırlar. Spor liselerinde her spor branşında ulusal ve uluslararası düzeyde yarışmalar, turnuvalar ve etkinlikler yapılmaktadır. Ayrıca bu liselerde sportif sergiler, sempozyumlar, sporcu buluşmaları gibi birçok kültürel, sanatsal faaliyetler ve projeler ile eğitim sürecini destekleyici geziler de yapılmaktadır. Değerli öğrenciler, lise tercihi yapmadan önce yükseköğretim programları ve alanlarını Y K S başvuru kılavuzu ve YÖK Atlas internet sitesinden araştırarak seçmeyi düşündüğünüz alanda programı olan liseleri tercih etmelisiniz. Spor liseleri hakkında daha fazla bilgi için okul müdürlüklerini arayabilir, merak ettiğiniz okulları ziyaret edebilir, okulları internet siteleri ve sosyal medya hesaplarından takip edebilir, Mesleki ve Teknik Eğitim Genel Müdürlüğü'nün internet sitesi, YÖK Atlas, Univeri internet sitesi, Mesleki Bilgi Sistemi, Yükseköğretim Kurulu, Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi ve Mesleğim Hayatım Projesi internet sitesi ile alan tercihleri nokta com, meslek tercihleri nokta com, İşkur e-şube internet sitelerinden bilgi edinebilir, YouTube ve E B A'da bulunan lise tanıtım videolarını izleyebilir, okullarda eğitim görmekte veya mezun olan öğrencilerden ve okul rehberlik servislerinden bilgi edinebilirsiniz. Sevgili öğrenciler, iyi bir gelecek için doğru kararlara, doğru kararlar için de daha çok bilgiye ihtiyacınız var. Kendinizi iyi tanıyın ve gelecek fırsatlarınızı iyi değerlendirin. Hepinize keyifli ve verimli bir hayat diliyorum. Hoşça kalın.